Selamlar saygılı ve sevgili YouTube halkı. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben üzerime düşeni artık yapıyorum. Her gün günlük düzenli olarak video geliyor. Artık diyorum hani bir zahmet hani siz de mi acaba bir like mı atsanız, bir yorum falan mı yapsanız? Çünkü hani bizzat üzerime düşeni yaptığım için sıra sizde diye düşünüyorum. Neyse çok uzatmayacağım. Dün çok fazla şikayet etmişsiniz beni. Abi neden iki dakika spoiler koyuyorsun amına koyayım diye. Haklısınız beyler, iki dakikalık spoiler olmaz amına koyayım ama çok seksi değil miydi? Bir şey diyeceğim, çok seksi değil miydi? Hani ben elli defa izlersiniz diye koymuştum onu. Neyse sıkıntı yok. Madem istemiyorsunuz abi, bundan sonra sadece bahsedeceğim. Mesela bugünkü videonun konusu ne? Kendini boostlatan iyi girl ekibi. Bunu anlatacağım size. Benim Fırat diye bir arkadaşım var beyler. Biliyorsunuz zaten çoğunuz eski videolardan. Biz bu Fırat'la abi boost yapıyoruz, tamam mı? Sürekli ama deli gibi boost yapıyoruz. Çünkü bu tam korona dönemlerinin ilk patladığı zamanlardayız. Paraya ihtiyacımız var. Çünkü paramız yok, açız. Açlıktan nefesimiz kokuyor. O yüzden mecburen boost yapıyorduk. Ve boost yaptığımız dönemlerde abi hani Fırat'la birlikte iki hesap alıyorduk. Beraber doğu girip boostluyorduk sürekli. Hızlı hızlı bitiriyorduk. Gene bir gün bir tane boost'u bitirdik. Uyandık beraber. Fırat'la birlikte girdik Discord'a. Ben açtım ekranı Fırat'a. Dedim kanka gel boost seçelim. İki tane hesap alalım, hemen hızlıca boostlayalım. Ee, adı lazım değil, bir siteye girdik. Ekranı açtım, bizim çocuk izliyor. Dedim kanka nasıl boostlar alalım? Biz genelde plat ve üstü alıyorduk. Yani plat diamond arası alıyorduk. En çok aldığımız boostlar oydu. Çünkü hem fiyatı iyi hem daha kolay yapılıyordu. Ee, aradık taradık, çok böyle birbirine denk bulamadık. Hepsi birbirinden uzak liglerde oluyordu. En son bir tane gold gördüm. Gold üç. Dedim ki ya dedim Fırat acaba gold mu alsak? Bak çocuk plat olmak istiyormuş. Bir tane de sana gold buluruz. Beraber çatır çatır boostlarız abi. Dedi ya Bilal bizi hiç goldlarla uğraştırma kardeşim. Gir şuradan plat, en, en düşük plat al dedi. Baktık baktık bulamadık. En son bir tane de plat dört vardı. Dedi ki tamam lan sen gold'u al dedi. Ben de şu plat dördü alayım. Beraber de o girelim, hızlıca boostlayalım. Girdik bir oyun iki oyun jungle mid yapıyoruz. Her oyunları böyle smurfleyip smurfleyip geçiyoruz, tamam mı? Bize üçüncü oyunda abi otofil attı. Beni desteğe attı. Bizim çocuğu da A D C attı. Dedik tamam kanka bota inelim. Benim Twitch'im meşhurdur zaten, hepiniz biliyorsunuz. Ben Twitch'i çektim. Ee, bizim çocuğa da Lulu'yu aldırdım, tamam mı? Dedim kanka Lulu'yu al. Al Lulu'yu, indik bota. Karşımızda da o zamanlar Garen Yuumi metası vardı. Bilen var mı Garen Yuumi metasını? Bot lane'e Garen Yuumi alıyorlardı. Yuumi çok bufflıydı. Garen de bufflıydı. Kule altında safe bekliyorlardı. altı level olunca sizi kesiyorlardı abi. Öyle bir geri zekalı bir bot lane vardı. Dedik ki aga şimdi bunlar gold kafası. Bunları nasıl kesebiliriz? Aptal taklidi yapacağız. Yani Adamlara hiç vurmayacağız, hiç poklamayacağız. Onlar birazcık öne çıkacak. Bizim kulemize doğru wave gelecek. Sadece last hit atacağız. Adamlar açıldığında çat diye vurup ekmeğini alacağız adamların. Tamam, aynen böyle bir plan yaptık. Garen harbiden amına koyayım kılıcı eline çekti. Laps laps Demacia diye bütün minyonlarını amına koyuyor, tamam mı? Minyonlar da bize pushluyor. üç level oldu, wave resetlendi. Bizim kulenin altına doğru yaklaştılar. Şak! Double kill'i koyduk. İkisini birden kestik. Base'e gittik abi, eşya aldık. Oradan sonra oyun bitti. Biz bir motora bağladık bunları. Bir snowball olduk. Adamlar kuleye yaklaşamıyor. Jungle geliyor, onu da kesiyoruz. Yetmiyor. Mid lane'de geliyorlar, onu da kesiyoruz. Top lane'den teleport atıyor, onu da kesiyoruz. Yani bota bir kere gelen bir daha gelmiyor. Öyle söyleyeyim size. Oyunun ortalarına doğru karşı Yuumi bana dedi ki senin adın ne kanka dedi. Şimdi normalde bir insan böyle pat diye adını sorunca LoL'de, özellikle LoL'de bir şaşırıyorsun, ne alaka lan diyorsun. Ben dedim ki herhalde bu hesabın bir tanışı, arkadaşı falan. Şimdi hesabı buslatan çocuğu hiç uyandırmayayım, ismimi vermeyeyim. Yani çok siklemeyeyim. Mesajına cevap dahi vermedim. Aradan böyle işte bir iki dakika geçti. Ben yine herkesi kestim. Tekrar bir mesaj attı. Instagram'ına attı. Bir kız ismi vardı. Yanında otuz dört yirmi bir şeyler yazıyordu. Beni ekle Insta'dan dedi. Hani şu filmlerde olur ya, beni ara deyip telefon numarasını veren dangalaklar olur ya. Aynı onun gibi. Tabii bu beni Insta'dan ekle deyince ben bir şöyle düşündüm. Dedim, lan ne oluyor lan acaba kız mı? Şş, oğlum eklesek mi Fırat? Belki güzel kızdır falan. Fırat dedi ya abi hiç uğraşma ya, daha önce biliyorsun başımıza gelenleri. Siktir et amına koyayım, fake'tir bu dedi. Salla geçsin dedi, tamam mı? Neyse aga hiç umursamadık. <laughs> Aradan bir iki dakika geçiyor. Çete şey yazdı. sekiz tane istek geldi amına koyayım, ne alaka dedi. Hangisi sensin dedi. Ben de dedim ben istek atmadım. Yani ben seni eklemedim. Meğer oyundaki bütün abazanlar kıza aynı anda istek atmışlar beyler. Düşünün amına. Kendi takımındakiler bile ona istek atmış. Ben de dedim ben eklemedim dedim. O da dedi ki tamam o zaman dedi, naz yapıyorum madem. Sen bana instanı ver, ben seni ekleyeyim dedi. Bu biraz cazip geldi. Fırat'a dedim ki aga dedim bir baksak mı, güzel mi? Tamam ver kanka dedi. Verdim instayı. Ekledi abi beni. Bana da dört tane istek geldi. Ben dedim what the fuck amına koyayım. Hatta tamam kızı abazanlara sesleniyorum. Abi kızı eklediniz okey. Amına koduklarım beni niye ekliyorsunuz? Beni mi sikeceğiniz? Niye ekliyorsunuz? Neyse kızı oradan seçtim, buldum. Ee, ekledim. Baktım profili falan gözükmüyor. Yani profil resmi olarak boncuklar var. Renkli renkli boncuklar var. Garip bir resimdi ama hoş duruyordu. Sonra işte istek attım. Fotoğraflarını falan görebilmek için. Profilini söylüyorum abi. Böyle Facebook'tan alınmış bir söz var açıklama kısmında. Ee, hiçbir resim yok. Sadece öyle random paylaşımlar var. Kuşlar, böcekler, şunlar bunlar. Ben ne diyeyim aga, bu kız değil yani. Bu fake. Yani bizim Fırat'a diyor. Fırat dedi, ekran açmıştım zaten. Ya aga salla amına koyayım geç ya. Bu, bu bizi kekleyen ipnelerden bir tanesi işte, salla gitsin. Takma boş ver. Next'e geçelim dedik hani.
Hiç cevap dahi vermedik. Ekledik mekledik ama hani oyundan istek de attı, kabul etmedim. Geçtik abi next'e. Oyundan isteği kabul etmeyince Instagram'dan yazdı. Dedi ki işte ya dedi oyundan isteğimi niye kabul etmedin dedi. <laughs> Şimdi <laughs> kardeşim hani yemezler hani anlatabiliyor muyum dedim yani yemezler hani anlatabiliyor muyum dedim. Neyi yemezler dedi. Ya dedim ben biliyorum bu ayakları dedim ya güzel fake hesap ama güzel güzel gideri var dedim. Takipçisi falan azdı çünkü. Ne fake ya dedi. Ya aga dedim yemezler amına koyayım. Aga bize bir sesli mesaj attı on saniyelik. Sesli mesaj gelince tabii ben dedim Fırat oğlum sesli mesaj attı what the fuck amına koyayım. Fırat dedi açma oğlum küfür etmiştir amına koyayım dedi. Anladığımızı anlayınca küfür etmiştir bize. Dedim oğlum açalım dinleyelim belki kız amına koyayım. Açtık abi. Kız diyor ki yemezler mi? Peki ben yesem olur mu? Ananış. Ananı arvadını. Kızmış. Hem de çok seksi bir sesi vardı. Fırat dedim bu kız. Vallahi kız. Ama daha önceden başımıza şöyle bir şey gelmişti hatırladınız mı? Hani demiştik ki bir tane kız vardı Darius oynayan, hatırladınız mı onu? Amına koyayım dedik bu, bu acaba ses taklidi yapan ibnelerden bir tanesi mi? Bir tane video atar mısın dedim. Abi bir video attı. Böyle ciciklerin birazı gözüküyor. Öyle bir sesli bir video attı. Neden video attırıyorsunuz amına koyayım? İlla video atmamız mı lazım deyip video attı kız bir de. İlik gibi gacı bir de hem de. Dedim Fırat oğlum bunun gideri var amına koyayım. Aga biz şampiyon seçim ekranındayken oyunu bozduk. Bak elimizde boostumuz var. Bozduk oyunu. Dedik ki gel Discord'a gel. Discord'a çağırdık bunu. Neyse bu Discord'a geldi, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz falan. İşte tanıştırdım, bizim Fırat'ı tanıştırdım. Ya dedi çok güzel oynuyorsun dedi. Ya dedi ben dedi şimdi dedi seri maçındayım dedi. Acaba dedi benimle oynar mısın dedi. Şimdi beyler hani boost var elimizde. Ya dedim olabilir, oynarız. Ya bir dediğim gibi biz boost yapıyoruz ya. Şöyle yapalım dedim. Şimdi bir Fırat'la iki tane hesap aldık. Biz bunları boostlamak zorundayız. Aldık artık. Biz seninle gel bir anlaşma yapalım. Sen bugünlük bizle sohbet et Discord'da. Biz şimdi Fırat'la oynayalım. Sen gel bizi izle. Bizle sohbet et. Yarın da seninle oynayalım. Kabul mü? Tamam olur dedi. Aga biz oyun oynarken biz bu gacıyla bir sohbetler ettik. Altlı üstlü. Üf. Neyse abi biz oyunlarımızı oynadık. Hesaplarımızı plata çıkardık. Yani daha doğrusu plat ikiye çıkardı Fırat. Ben de üçte kaldım. Ee, boostlarımızın bitmesine çok az kaldı. Ama artık hani Fırat'la böyle bayılmak üzereyiz. Yani kusacağız artık. Ee, kız da çıkmadı daha. Zaten kız yatıyor ama bir şey yapmıyor ki. Bizi izliyor uzanarak. Arada çıktı geri geldi. Yemek yemeye gitti falan geri geldi öyle söyleyeyim. Sonra Fırat dedi ki ya dedi bugünlük salalım. Yarın da seninle oynarız. Kızı gönderdik. Fırat beni özelden aradı. Dedi ki Bilal dedi. Şimdi dedi kız güzel. Hangimizin aga bu kız dedi. Yani senin de benim mi? Yani kızı ilk sen buldun sana yazdı dedi.
Eğer dedi istiyorsan sen takıl kanka, ben izleyeyim uzaktan dedi. Sen bilirsin dedi. Ben de dedim ki aga dedim sıkıntı yok dedim. Vardır ya bunun arkadaşı arkadaşı, ben ayarlarım sana, sıkıntı yok dedim. Yarın dedim bir girem ben bununla Doğu. Sana da dedim ekmek çıkartırım. Sen sıkıntı yapma, moralini bozma. Tamam kanka dedi, eyvallah dedi. Sonrasında Instagram'dan işte numarasını aldım kızın, WhatsApp'tan konuşmaya başladık. Ama ben uykusuzluktan öleceğim. Hani benim uyku o kadar ağır basıyor ki gözlerim kapanacak. Bunun instasını aldım. Şey Insta'dan WhatsApp'ını aldım. WhatsApp'a geçtik. WhatsApp'tan konuşuyoruz. Sesli mesaj istiyorum sürekli. Çünkü yoruldum diyorum. Harbiden yorulmuştum. Amacım kötülük değil. O da olabilir de. <laughs> Yani yorulmuştum da amına koyayım. Biz bununla konuşuyoruz. Kızın sesi o kadar tatlı ki amına koyayım. Kapatasım hiç yok. Konuştuk konuştuk dedim. Yarın dedim görüşürüz dedim. Bir de dedim senin arkadaşın var mı ya dedim. Hani yarın bizim çocukla dedim bir tanıştırabilir misin dedim. Gelir mi beraber sohbet edelim dedim. Bizim Fırat dedim sordu da dedim. Olmaz mı ya dedi, benim bir yakın arkadaşım var, o da LoL oynuyor dedi. Tabii ki dedi, memnuniyetle gelir dedi. Biz bir bayram ediyoruz Fırat'la. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs ananı sikeyim. İki tane gacı ilik gibi ayarladık diye. Ben daha Fırat'a müjdeyi vereceğim. Sabah oldu işte, uyandım. Ee, Fırat'ı aradım direkt. Dedim ki Fırat kardeşim müjdemi isterim kardeşim. Sana da bir tane iyilik ayarladım. Bana da bir tane. İçeriz artık rahat rahat. Hatta realde bunların yanına bile gideriz aga. Bunları Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir bölüm çıkar bunlardan. <laughs> Olur gibi. Tamam aga dedi, tanışalım dedi, gelsin dedi. Geldi abi o kız da işte. E, Fırat'la tanıştırdık. Yine benimle tanıştı. Biz geçtik Bahar'la birlikte oynamaya. Onlar kendi arasında bıraktık onları da. Onlar da kendi arasında oynamaya geçti. Fırat bana özelden yazdı. Aga tamam kızlarla oynuyoruz. Buslara ne zaman vereceğiz? Yani yarın da buslara girelim o zaman. Hani yarın da busları hallederiz. Tamam mı? Tamam aga sıkıntı yok. Aga kız oynarken o kadar cilve yapıyor ki. O kadar böyle seni... Ha böyle sürekli üstü kapalı böyle cinsel şeyler, nasıl diyeyim? Anladınız yani, cinsellikle ilgili olan şakalardan yapıyor ve senin hoşuna gidiyor böyle. Ben win aldıkça daha da win alıyorum. Daha da böyle sürekli oyuna giriyoruz, kazanıyoruz, oyuna giriyoruz, kazanıyoruz. Next, next, next. Kızı yok yere busladım amına koyayım, yalan yere. Ertesi gün oldu. Bak ertesi gün oldu. Ben işte kızla telefonda konuşuyorum biliyorsunuz. Yine akşam oldu, yine konuştuk. Fırat'a dedim ne yaptın? Aga biz de konuştuk, eğlendik, bunları yeriz falan filan. Ertesi gün oldu. Ertesi gün olunca sabah uyandım yine. Ne yapacağız bugün? Fırat'ı aradım ilk. Fırat dedim ne yapacağız bugün, boost mu? Kızlara ne yapacağız falan. Aga dedi boostları bitirek kızlarla sonra takılırız. Önce dedi şu boostları bitirek. Sonra kız da mesaj attı. Günaydın canım, müsait misin diye. Müsaitim dedim. Aradı beni böyle bir sesi böyle bir hani hiç şey gördünüz mü beyler telefonda mı? Nasıl diyeyim? Ee, bir kızı hiç böyle ho ho falan ne, niyeyse oralara girmeyeyim. Böyle bir ses geliyor abi. Yani böyle, böyle kız böyle sanki bilerek mi yapıyor yan ya da o işi mi yapıyor o an bilmiyorum. Bir garip geliyor sesi. Sen ne yapıyorsun ya dedim, öyle dedim. Kafayı mı yedin amına koyayım sabah sabah yani ne yapıyorsun dedim. Ya dedi sabah sabah günlük rutinim falan böyle tuhaf tuhaf şeyler söyledi. E dedi ne zaman oyuna giriyoruz dedi. Anneni sikeyim. O kızı da öyle görünce Ya dedi sen oyunu siktir et de adres. <laughs> Adres versene amık. Adres ver ben geleyim, beraber oynarız kucak kucağa, nasıl olur? Dedim ya dedim bugün bizim bir boostumuz var da bugünlük bana müsaade edebilir misin? Bunu dedim. Telefonu kapattı. Telefonu kapattıktan sonra WhatsApp'tan engelledi. Instagram'dan takipten çıktı. Instagram'dan engelledi. Oyundan arkadaşlıktan çıktı. Vay ananı sikeyim. Ne oldu amına koyayım, anana mı sövdüm? Niye böyle yaptın? Sonra Fırat'ı aradım direkt dedim. Fırat ne oldu? Orospu çocuğu beni engelledi ya dedi. Vay ananı arvadını, onu da engellemişler. Niye oğlum dedim, ne oldu dedim. Aga dedi böyle dedi, seksi konuştu konuştu, ben bugün oyun oynayacağız mı dedi. Ben de ya bizim Must var bugün onu halledeceğiz, yarın oynarız dedim. Sonra beni engelledi dedi. Biz dedik herhalde bunlar salak amına koyayım, sakat herhalde. Siktir et amına koyayım ya. Bize kız mı yok dedik, geri girdik oyuna. Oyuna girdik. Oyun aranıyor. Bir anda Instagram'dan bir istek geldi. Bambaşka bir kız. Tanımam etmem. Dedim aga bana bir kız istek attı amına koyayım. Kim dedi? Aha dedim şöyle bir kız gösterdim. Ekledim. Kimsiniz dedim. Merhaba dedi. Ya dedi öyle dedi denk geldim de dedi. LOL oynuyor musunuz dedi. <laughs> Bir dakika bir dakika. Ya öyle bir denk geldim de. LOL oynuyor musunuz acaba? Böyle bir kız yazabilirim ama. Ya dedim birader. <laughs> Oynuyorum da yani ne alaka? Konuyla ne alakası var? Beni nereden buldun amına koyayım? Öyle dedi sayfalardan falan gördüm. Ya yani çok genelde yorum atmam, beğeni atmam falan. Ya denk geldi dedi. Önüme düştü öyle. Girdim dedi. Oynuyor musun? Oynamıyor musun dedi. Oynuyorum dedim. Beraber oynayabilir miyiz dedi. Ben çok güzel LoL oynarım dedi. What the f... Ne dedim? Ben dedi çok güzel LoL oynarım. Sen kimsin dedim. Ben Merve dedi. Tamam Merve. Olabilir. Merve olabilirsin de. Oyun oynamak, beni bulmak, sen olmak kim? Nereden geldin? Nasıl buldun? Beni şimdi niye oyuna çağırıyorsun? Ya dedi oynayalım mı? Olur mu? Dedim önce sen kız mısın dedim. Ses at bakayım dedim. Yani beni mi kandırıyorsun amına koyayım dedim. E, bir ses atsana, erkek misin kız mısın? Discord'a geleyim direkt dedi. Aga Discord'a geldi kız. Discord'a geldik. Şakır şakır konuşuyor. Bunun da çok seksi sesi var. Vay ananı sikeyim. Sonra dedim ki tamam dedim, bir saniye bekler misin beni? Fırat Özel'den aradım dedim oğlum nasıl bir tarikata denk geldik. Bu kız beni nereden buldu amına koyayım? Devamında işte dedi ki ya dedi benim bir arkadaşım daha var, o da gelse sorun olur mu? Nasıl yani? <laughs> Bayağı dedi benim bir arkadaş var. Gelse olur mu dedi. Olur dedim, o da gelsin. Onu da Fırat'a ayarlamaya çalışıyor. O da Fırat'a yavşadı. Dedim ne oluyor lan? Sikerler ne oluyor lan? Durduk yere bir tane kız beni Instagram'dan ekliyor. Oyuna çağırıyor. Bana yavşıyor. Nasıl oynadığımı bilmiyor bile. Belki bronzum. Durduk yere Fırat'a yavşıyor onun arkadaşı. Fırat dedim galiba sikiliyoruz dedim. Emin misin dedi. Eminim kanka dedim. Yani bunlar bedava boost yaptırıyor amına koyayım. Şimdi Bunlar da boost isteyecek. Aga emin misin dedi. Öyle bir şey mi dedi. Ha, öyledir amına koyayım. Tanımam etmem oğlum bu kızı yani. Durduk yere geldi. Sen de oyun girdi, ben de oyun girdi. Ne oldu amına? Şimdi bir tane daha geldi. Kim bu? Allah bilmiyorum kanka dedi. Oynayalım madem ya dedi. iki üç oyun oynayalım sonra çıkalım dedi. Neyse boost'u o gün de bıraktık. iki üç oyun kızlarla oynadık. Çıkmamız gerekiyor dedik. Ya lütfen lütfen yalvardılar. Yine de yok dedik abi. Tam zaman yarın oynayalım dediler. Ey tamam falan dedik, geçiştirdik. Sabah oldu. Fırat'a dedim ki Fırat bizi sikiyorlar kanka. Farkında mısın? Kızlar tarafından sikiliyoruz abi şu anda. Nasıl oluyor abi bu? Abi adamlar free boost yaptırıyor amına koyayım. Boost atıp engelleyip gidecekler sonra yine. Bak aynısı olacak. Dünkü muhabbetin aynısı. Test edelim o zaman dedi. Yarın kızlarla film izleme, yani film izleyelim. Discord'da film izleyeceğiz. Gelin izleyelim diyelim. O günü film günü yapalım. Eğer izlerlerse belli olur dedi. Çağırdık işte kızları. Geldiler. Ya bugün oyun oynamayacağız da gelin beraber film izleyelim. Romantik filmler falan, böyle kızları ikna etmeye çalışıyoruz. Ya oyun oynayalım falan filan yaptılar. Bayağı bir. Biz de dedik ki biz oyun oynamayacağız. Ama biz sıkıldık oyundan. Oynamayacağız. Yaklaşık bir haftada oynamayız. Ee, bir hafta boyunca böyle boş boş takılacağız dedik. Ha, takılmak istiyorsanız takılın falan yaptık. Aga ama niye öyle diyorsunuz ki falan filan derken ya telefonda bir şey konuşabilir miyim dediler. Fırat'ı beni ayrı ayrı aradılar. Beni aradı. Açtım telefonu, mikrofonu kapattım. Telefonda aga yanlış yanlış sesler çıkartıyor. Eğer dedi benle oyun oynarsan sana resim de atarım dedi. Şimdi amına koyayım para olarak boost kabul ediyorlar oğlum. Bak yemin ederim orospuluk yapıyorlar, sanal orospuluk. Para olarak da oyun win başına amına koyayım çalışıyorlar ya. Dedim ya siz nasıl bir teşkilatsınız. Sonra biz de dedik ki hani Fırat'ı aradım. Direkt dedim Fırat dedim. Kanka bunlar bizi sikmeye çalışıyor. Biz bunları sikelim abi. Nasıl yapacağız? Ee, senle birlikte bunlara diyelim ki biz sizle çok oyun oynayacağız ama önce bize resim, video ne varsa atın. Aga bize bir resimler attılar. Böyle size söyleyeyim, mağara gibi gözüküyor amına koyayım. Sanatsal bir şey yapmışlar amına koyayım. Video desen, resim desen galeri, bir galeri var amına koyayım. Bir galeri. Bir galeri var aga. Attı bir galeri, biz de girmedik oyuna. Biz onları siktik. <laughs> İşte bu da böyle bir anımdı beyler. Salça fabrikasındaki kızla ilgili video normalde Jester the Grey'e bugün yüklenecekti ama gerçekten çok geç uyandım. Bir tane videoyu bile anca yetiştirdim beyler. Kıymetimi bilin, yarın gelecek o yüzden o. Yarın bu kanalda video gelecek. Düzenli videolara devam ediyoruz. Şu siktiğimin videosuna like atın. Bak vallahi beni geriyorsunuz. Yorum da yapın. Özellikle yorum yapın. Hadi sizleri seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.